Ortada mıyım?
Evet, ortada. Giriş yap.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Hayatımda geçirdiğim zorlu bir dönem hakkında konuşacağım. Aynı zamanda şu anda tercihler online olduğu ve yine farklı bir dönemde olduğumuz için tercih döneminde size de yardımcı olur diye düşündüm. Bu videoyu tamamen şu anda bilgi almakta zorlandığımız için üniversitelerle ilgili, kendimin de Bilkent Üniversitesi ve Boğaziçi Üniversitesi'nde okumuş olmamdan dolayı gerekli tecrübeye sahip olduğunu düşündüğüm için çekmek istedim. Öncelikle kendimi tanıtayım. iki bin on altı yılında Bilkent Üniversitesi'ne ekonomi bölümüne girdim. Bir buçuk yıl hazırlık okuduktan sonra iki bin on sekiz yılında sınava girerek Boğaziçi Üniversitesi ekonomi bölümüne geçtim. Boğaziçi Üniversitesi'nde direkt bölüm okudum. Bilkent Üniversitesi'nde hazırlık okudum sadece. Fakat arkadaşlarımdan gördüğüm ve konuştuğum kadarıyla iki üniversitenin hazırlık ve bölüm sistemine gayet hakimim. Bu konuda neden Bilkent'ten Boğaziçi'ne geçtiğimle başlamak istiyorum. Öncelikle ben hayatımın tamamında Ankara'da yaşadım. Ve Ankara benim için çok bildiğim bir yerdi. Bilkent Üniversitesi'ndeki çoğu yeni girişli insanlar da tanıdığım insanlardı. Üniversitenin hayatımda çok çok bir şeyler değiştireceğini ve farklı bir yer olacağını e, hayal ederek gitmiştim. Ama çok böyle tanıdık, bildik, aynı böyle liseye devam ediyormuşum gibi bir hava yaratmıştı bende. Bunun sebebi tabii ki hazırlık okumam da olabilir. Bilkent'te direkt zaten hazırlığa e, lise beş deniliyor ve hani hazırlığın öğrencilerin yarısını e, atmak için Bilkent Üniversitesi'nin kurduğu bir sistem olarak bakılıyor. Gerçekten çok zor bir süreçti ve e, beni zaten okuldan soğutan en büyük yer de hazırlıktı. Daha sonra ben üniversiteye tamamen küstüm. Kendimi çok böyle rahat hissettiğim için bir rahat battı. Daha böyle zorlanacağım, daha böyle değişik şeyler, tecrübeler edineceğim bir yere geçmek istedim. Ve o yüzden de okul değiştirdim. Ee, okul değiştirirken Boğaziçi Üniversitesi hiç aklımda yoktu. Kendi kendime böyle videolar izlemeye başladım. Aynı sizin bu videoyu şu anda izlemeniz gibi. Deli gibi işte Boğaziçi yazıp tüm Boğaziçi ile ilgili tüm videoları izledim. Ve bu üniversitenin böyle bana çok, çok böyle yeni kapılar açacağına, çok böyle hayatımı değiştireceğine bir anda inandım. Çok böyle güzel düşüncelerle oraya doğru yoğunlaştım. Tüm enerjimi oraya verdim ve tekrar sınava girdim ve dilediğim de oldu ve üniversite kazandım. Şu anda burada çok mutluyum, aşırı mutluyum. Bunun sebeplerinden de bahsetmek istiyorum. Bilkent Üniversitesi'nde okuyan insanların da hiçbir şekilde bana kızmasını ya da işte neden okulumuzla ilgili böyle konuşuyorsun demesini istemem. Tamamen bu benim tecrübelerim, benim beklentilerime uymamasıyla ilgili. Birinci sebep, okulu bir servis olarak gördüğümüzde, para verdiğimiz bir yer olduğunda hani aldığımız servise daha çok bakıyoruz ya.
Bu Bilkent Üniversitesi ve diğer özel okullarda da bence para verildiği için okuldan alınan e, akademik bilgiye çok fazla bakılıyor ve birazcık yönelim buraya kayıyor. Ama aslında üniversite dediğimiz şey sadece aldığımız eğitim değil, okulda edindiğimiz bir sürü tecrübe, bir sürü insan. Boğaziçi Üniversitesi'nde ya böyle bir arkadaşımla kahve içerken bile kendimi e, çok boş atmaya meyilli gittiğim bu kahve eventinde
Şimdi şey yapacağım. Ben ne deniyor şeye? Sunny side up'a. Bunun Türkçesini gerçekten bilmiyorum.
çok böyle kariyer odaklı konuşurken, işte dünya meselelerini konuşurken falan bulabiliyorum ve bu beni böyle çok değişik hissettiriyor. Ya da böyle merhabalaştığım zaman birinden bir bilgi öğrenebiliyorum direkt olarak. Yani herkesi şöyle düşünün. Okulda yürüyen, beyni açık ve bilgi dağıtan insanlar olarak devam ediyorsunuz. O on dakikalık dersten derse geçerken böyle bir birilerinden bir şeyler öğreniyorsunuz ve gününüze devam ediyorsunuz. Yani sadece akademik bir hayat asla değil. Okul hiçbir zaman bitmiyor. Hele ki yurtta kalıyorsanız. Ve size sürekli bir şeyler geliyor ve siz onlara ne kadar almaya açıksanız o kadar kendinize bir şeyler katıyorsunuz. Şundan da bahsetmek istiyorum. Diğer tüm üniversitelerden belki ODTÜ'yle birazcık benzerliği olabilir ama diğer tüm üniversitelerden farklı olarak çok böyle e, geniş bir insan alanı var. Küçük bir Türkiye olarak düşünebiliriz. Buna da şöyle örnek verebilirim. Okulumuzda işte İslam Araştırmaları Kulübü de var, çok aktif olarak görev alan ve L G B T Q plus kulübü de var ve çok aktif olarak e, iş yapan. Ve e, hani bu ikisi de birbirine o kadar saygılı ki kimse kimseye e, hani böyle görüş ayrılığından dolayı kimsenin kimseye bağırdığını ya da konuşmadığını göremezsiniz. İşte şu şucu bu bucu diye bir etiketlenme göremezsiniz. Ama aynı zamanda insanlar da kendi fikirlerini ifade etmekte tamamen böyle özgürler ve bundan da hiç çekinmiyorlar. Hani birazcık e, Bilkent ve diğer özel okullar diyeceğim. Genel, yani genelleyeceğim birazcık çünkü onlardan da e, edindiğim tecrübelerle, duyduğum arkadaşlarımdan duyduklarımla e, biraz daha böyle apolitikler. İstanbul ve Ankara olarak inanılmaz büyük bir ayrımı var. Ankara ilk başta gittiğinizde size güzel görünebilir ama <laughs> sakın ha kanmayın. Bir ay kadar böyle gezdikten ve bir şeyler öğrendikten sonra dünyanın en sıkıcı yeri, en sıkıcı ve yirmi yaşındaki bir insanın hayatını idame ettirmesi için mümkün olmayan bir yer. Eğlence sıfır, gidebileceğiniz mekan sayısı üç falan. Ki en son şey oluyor, Kent iki Starbucks var, oraya gidiyorsun. Üniversite dışında bir şey yapacaksanız işte bir A V M'nin restoranına gidiyorsunuz. Ne kadar iğrenç bir aktivite ama bunu yapıyorsunuz yani. Buluşacağınız yerler hep bir A V M oluyor ya da işte bir park oluyor. Seymenler Parkı, işte Eymir Parkı, parklar, park. Şimdi okulla ilgili aktivitelere gireyim. Okulda kariyer kulüpleri aktif ama ben Bilkent'te bu kariyer kulüplerine çok yer aldığım için spor kulüplerine daha yöneldim. Bilkent'te de spor kulüpleri çok aktif değil. Yani mesela ben tenis oynuyorum, işte snowboard yapıyorum. Bunlara uygun hiçbir kulüp bulamadım.
Bilkent'te özellikle mesela ikinci yılımda snowboard kulübüne girmek istemiştim. Bunun için özel olarak kulüp tanıtım günlerinde görev almıştım hani başka bir kulüpten ve hani onları görmek umuduyla. Aslında öyle bir kulüp yokmuş. O yüzden bilmiyormuşum ben. Hani Bilkent'te üç insandan birini çevirseniz snowboard yapıyordur ama böyle bir kulüp yok. Birlikte gitmiyorlar. Bir kulüp olarak hareket etmiyorlar. Bu işte çok saçma gelmişti bana. Boğaziçi'nde işte kulüpler çok çok aktif. Mesela e, koşu kulübü var. Bunlar pazartesi günleri saat on, onda mı altı, altıda pardon akşamüstü altıda koşuyorlar ve bunu Instagram'dan şey sayfalarında duyuruyorlar. Ne ararsan her kulüp var ve eğer bu kulüp yoksa da gidip kurabilirsin. Çok da kolay bir şey. Bu kuruluyor yani, bir sürü bir sürü kulüp var. Olmaması mümkün değil. İnanmıyorum. Varsa yoksa da kulübünüz kurun. <laughs> Kulübünüzü kurun. Arkadaş ortamından bahsedeyim birazcık. Ben ilk İstanbul'a gittiğimde çok tedirgindim. Hazırlık okumadığım için ve kimseyi tanımadığım için. Bu hani herkes tanıyorum Bilkent'te dediğim olay asla Boğaziçi'nde geçerli değildi. Hani yolda gidiyorum kimseyi tanımıyorum. Hani birini tanıyayım, selam vereyim diye insanları birbirine benzetip rastgele selam falan vermeye çalışmıştım. Birileriyle öyle tanışmaya çalışmıştım. Çok zordu benim için başta süreç. Ve böyle insanlar birazcık böyle kendileri bir şeyler yapıyorlar. İnsanlar tek yemek yemeyi seviyor. Ne bileyim, insanlar tek kahve içmeyi seviyor. Birazcık böyle kendi kişisel alanlarına çok değer veriyorlar. O yüzden hani birileriyle tanışmak kolay evet ama her zaman tanışmak kolay değil. Kilyos'ta hazırlık okuyanlar için ama onlar hepsi birbirini tanıyorlar ve çok böyle e, sosyalleşip zaten bölüme gelmiş oluyorlar. Diğer bölümlerden de arkadaşları oluyor. Ben ekonomi okuyan biri olarak işte kulüplerden buldum. Başka bölümlerde okuyan arkadaşlarım var. Onun dışında işte matematik mesela ilk yıl e, mühendislerle birlikte alıyoruz. Orada çok fazla insanla aynı sınıfa giriyorsun, çıkıyorsun. E, bu açıdan şey iki, iki üniversiteyi çok böyle keskin çizgilerle ayıramam yani. Tamamen sizin ne kadar sosyal olduğunuza bağlı olan bir faktör. Şimdi birazcık hocalardan ve derslerden bahsedeyim. Ben ilk Bilkent'i kazanmadan önce ekonomi bölümünün başkanıyla tanışmıştım. En basitten buradan gireyim. Yani Bilkent biraz daha başarıyla okuluna giren insanlara, öğrencilere daha böyle bir kıymet veriyor. Daha bir böyle sivrilmeniz kolay oluyor. Böyle daha sizi isminizle hitap ediyor öğretmenler, öyle söyleyeyim. Ama Boğaziçi'nde öğretmenler dersinize giriyor, çıkıyor. Şu anda üçüncü sınıfa geçtiğim için de birazcık hani böyle düşünüyorum. Çünkü üç ve dörtte zaten daha özelleşiyorsunuz bölümünüzde ve daha az kişiyle derslere giriyorsunuz. Ama Bilkent'te bu olay birinci sınıftan başlıyor. Birinci sınıftan sizi direkt tanıyorlar. Bu da çok büyük bir avantaj tabii ki hocalarla e, tanışmak, isminizi bilmesi, işte bir makalede adınızın geçmesi ya da bir şey için size yardım etmesi, stajınızda etmesi.
İşte bir üniversiteye sizi yollaması, bunlar çok büyük imkanlar ve bunlar hocalarla olan imkanlar. Biraz daha böyle hocalar çok bölüm kalabalık olduğu için ve herkes de çok iyi olduğu için zaten. Sen iyiysen, sivrilirsen, hocaya soru sorarsan seni fark ediyor. Çok fark etmeye de çalışmıyor. İşte sorunu soruyorsun, cevaplıyorsun, hoca gidiyor. Bu tarz. Ama eğitim kalitesi gerçekten çok yüksek bir okul. Yani bir şey almak istiyorsanız, derslere giden bir öğrenciyseniz kesinlikle bir şey öğrenmememiz mümkün değil. Bu eğitimi sadece hocalarla değil, arkadaşlarınızla da böyle kat kat üstüne çıkıyorsunuz. Yani mesela bir dersten çıkıyorsunuz, o dersi teneffüste tartışabiliyorsunuz. Sonra ne bileyim bir sınavınız oluyor. Biz mesela ilk yılımızda bana çok ilginç gelmişti ve çok hoşuma gitmişti. İlk yılımızda politika dersimizin sınavı olacaktı. Herkes çok zorlanıyordu ve herkes o gece kütüphanedeydi. Hepimiz işte ekonomi grubunun şeyine, WhatsApp grubundan konuşup bir araya gelip sınavı işte bir kişi mesela kim biliyorsa o anlatıp hem kendi öğrenip bize de yardımcı olup bu şekilde çalışmıştık. Yani yaklaşık bir otuz otuz beş kişi birlikte çalışmıştık. Hani bu çok güzel bir şey. Herkes birbirine yardım ediyor ve hani birilerinden bir şey sorduğunuz zaman güzel cevaplar alabiliyorsunuz. Başka bir bakış açısı kazanabiliyorsunuz. Yani sadece hocalarla ilerlediğiniz bir eğitim sistemi yok. Aynı zamanda öğrencilerin katkısıyla da daha ilerlediğiniz bir eğitim sistemi var. Yani tek yönlü değil, çift yönlü. Şimdi şöyle başıma Bilkent'te gelen ilginç bir olay ve onun sonrasında çok güzel bir çözümle karşılaşmamdan bahsedeyim. Bilkent Üniversitesi'nin festivalinde bir saniye çantamın yanından ayrılmam sonrasında çantam çalınmıştı ve tüm güvenlikler seferber olup çantamı bulmuştuk. İçinde tabii hiçbir şeyim yoktu. Termosum dahil çalınmıştı. Ama iki hafta boyunca gerçekten sabah belirli bir saatte buluşup güvenlik ofisinde o çantanın kimi çaldığını e, kameralarla izleyip bulmaya çalışmıştık. Ve hani bana cidden zaman ayırmışlardı, beni çok ciddiye almışlardı. Bu mesela eminim ki Boğaziçi Üniversitesi'nde olsa kimsenin umurunda olmaz yani. Senin sorumluluğunda nasıl çaldı bitti olur. Ama sorunumu çok güzel bir şekilde çözmüşlerdi. Çok yardımcılar.
Buldun mu?
Çantamı buldum. Ama içindeki termosum yoktu. Yani termosu bir insan niye çalar?
Peki eşyalarını sonra tekrar bulabildin mi?
Gözlüğümü evet geri buldular ve bana verdiler. yüz liram gitti. O önemli değil. Yani gözlüğümü buldular. Termosum da önemli değil. Kim içiyorsa artık ter- başkasının ağzından da içmezsin ya.
Evet, buradan o
Boğaziçi'nde her şey biraz daha zor. Sizin tırmalamanız lazım. Sizin uğraşmanız lazım. En basitinden işte Erasmus ofisiyle bir staj ayarladıysanız sizin sürekli yazışmanız, peşine düşmeniz lazım. Yani Bilkent ve e, Boğaziçi de, denildiği zaman ben iki üniversitede işte hangi üniversiteyi okuyorsun diye soruluyor. Boğaziçi denilince herkes böyle bir bölümünü dinlemeden "Oo" falan oluyor. Bu güzel bir efekt insanlardan aldığınız. Gayet tanınıyor e, herkes tarafından. İnsanlar, e, öğrenciler çok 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 hırslılar. Çok çok bir şeyler için çabalıyorlar. Bu sadece akademik anlamda değil. Herkes Staj yapmak için ölüyor böyle. Okurken staj yapıyorlar işte. Her bankada staj yapmalıyım diyen arkadaşlarım var. Tüm, tüm bankaları tiklemeden mezun olmayacak yani. Böyle bir şeyler için herkes çok böyle koşturuyor yani kendine bir şeyler katmak için, işte dil öğrenmek için, yurt dışında staj yapmak için ve ben şahsen bunları gördükçe daha çok motive olan bir insanım. Hani sürekli çevremdeki insanlar yatsa, tatile gitse bu beni motive etmez. Daha böyle düşerim ama herkes böyle bir şey için uğraştığında, çabaladığında, işte en, en basitinden okul online olur olmaz herkes online stajlar bulmaya başladı. İşte online eğitimlere kaydolmaya başladı. Bu beni çok böyle fiştekleyen bir şey. Ee, ve bu beni daha çok ilerleten bir şey. Siz de
Fişteklemenin kelime anlamı ne?
fişteklemek, fişeklemek böyle.
Ne demek? Ne demek?
Yakıyorsun böyle fişt, uçuyor böyle füze gibi.
Fiş. Okey.
<laughs> Evet, beni füze gibi uçuran şeyler bunlar.
Tamamdır, devam edebilirsin.
O yüzden e, bu anlamda beni çok olumlu etkileyen bir üniversite. Yani çıkın böyle şeyde oturun, peteklerde oturun ve sadece denize bakın. Müthiş hissedeceğinize garanti edebilirim. Yani mükemmel bir manzarası olan inanılmaz bir okul. <laughs> Yani böyle içinizi açan, sadece okuduğunuzu hissettiren değil, yaşadığınızı da hissettiren bir okul. Hayatımda verdiğim en doğru karar. Ve hani böyle e, kararsızlıklar arasında kalıp işte kaç kişiyi arayıp e, bu okul mu bu okul mu diye tercih döneminde sorduğum. Ben yine emin olmayarak girdiğim bir okuldu. Çok böyle aşırı emin olup kesin bu dediğim bir yer değildi ama kesin bu diyerek şu an okuduğum bir yer. Çok çok harika bir okul. Çok seviyorum okulumu. <laughs> Şu an onu anladım. Bilkent Üniversitesi ve Boğaziçi Üniversitesi'ndeki tecrübelerim bu şekilde. Eğer başka bir sorunuz olursa gerçekten tüm sorularınızı yanıtlamak isterim. Size yardımcı olmak isterim. Çünkü bunun ne kadar zor bir süreç olduğunu biliyorum. İnsanın doğru karar vermesi çok zor ve şu anda her şey bu kadar zorken online bir şekilde yapılıyor sanırım okul tanıtımları. Gerçekten aklınıza takılan her türlü soruyu cevaplamak istiyorum. Doğru tercih verebilmenizde bir e, etmen olursam ne mutlu bana.
Evet.
Instagram'a bıraktım, oradan da yazabilirsiniz. Takip edin, on bin olalım, şöyle yukarı kaydıralım falan, videoları öyle açalım. Gerçekten güzel olur öyle. Öyle olursa iyi olur. Benim ilk videom. Her türlü kusuru bağışlayın. Çok sıcak. Antalya'dayız. Hava elli beş derece. Buzum, buzum bir saniyede eridi. Videoyu geriye alıp bakabilirsiniz. Çok sıcak.
Bye.
Görüşürüz. Bye bye.